Merhaba arkadaşlar. Bugün kelebekler şiirini söyleyeceğim.
Kelebekler, kelebekler,
akşam bize gelecekler. Sütlü kahve içecekler. Kelebekler, kelebekler,
bize oturup gidecekler.
Akşam bize gelecekler. Sütlü kahve içecekler.
Mecazımürseli anlatın bana.
Gidecekler.
Mecazımürsel da.
Anlatıyorum ben. İlk önce Ada unuttu galiba.
Ben hatırlıyorum.
Anlatayım. Örneğin
Evet, örneğin.
Pazardan yoğurt alıyorsun.
Bizde yok dediler, bizde keçi var.
Koyun koyun
Var demişler.
Ha, keçi var derken keçi yoğurdunu mu kastediyor?
Yoğurt, evet.
Peki bebeğin poposunu değiştir.
Yani bezini değiştir.
Şimdi bebeğin poposu takma mı?
Hayır.
Değil. Peki çocuğun kolunu katla.
Yani
O da çocuğun elbisesini kolunu
Yani bunlar ne oluyor adam mecazı?
Mürsel.
İşte aferin size.